Merhabalar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere pratik bir pişi tarifim var. Öncelikle yoğurma kabıma bir tane yumurtayı alıyorum. Bir çay bardağı yoğurt ekliyoruz. Yoğurdunuzun sulu kısmından da suyunu da kullanabilirsiniz. 2 yemek kaşığı sıvı yağ ilave ediyorum. Bir tatlı kaşığı, şöyle bir çay kaşığı tuz, yarım çay kaşığı daha ilave ediyorum. Karıştırıyorum. Yavaş yavaş unumu ilave ediyorum. Bir paket kabartma tozu ilave ediyorum. Ve yumuşak bir hamur yoğuruyorum. Orta yumuşaklıkta bir hamur yoğurduk. Bakın, hamurumu ikiye bölüyorum. Dilerseniz tek seferde de açabilirsiniz. Tezgahımı hafiften unluyorum. Çok az. Oklavayla inceltiyorum. Hamurumu açtım. Şöyle kalınlığını da sizlere göstermek istiyorum. Fazla kalın olmasın. Dilediğiniz gibi kesebilirsiniz. İsterseniz yuvarlak bir kapakla yuvarlak yuvarlak şekil verebilirsiniz. İsterseniz de bu şekilde kareler halinde kesebilirsiniz. Tavamıza bir miktar yağ alalım, kızdıralım ve sıcak yağ içerisine pişilerimizi bırakalım. Gördüğünüz gibi nasıl, bakın balon gibi kabardılar. Hemen çevirelim. Kolay, pratik bir yöntem arkadaşlar. Denemenizi tavsiye ediyorum. Kanalıma hala abone değilseniz abone olabilirsiniz. Yorum yazıp beğeni de yapabilirsiniz arkadaşlar. Pişmiş olan pişilerimi kağıt havlu üzerine alıyorum ve yenilerini bu şekilde ekleyerek tamamını kızartıyorum. Pişilerim servise hazır. Deneyecek olanlara şimdiden afiyet olsun. Hoşça kalın, takipte kalın. Şöyle bir tane göstermek istiyorum.